Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çayyolu Pilates'ten Sibel Hoca ben. Bölüm yedide size bir çekilişten bahsetmiştik. Hem Instagram'da hem burada. Çekilişimizin sonucunu dört Ocak Pazartesi günü Instagram'dan açıklayacağız. Buradan da açıklayacağız. Bizi bu konuda takip edin, takipte kalın. Bugün ise sizinle beraber bölüm sekizi çekeceğiz. Daha çok karın ağırlıklı bir egzersiz yapacağız. Şimdi ısınmayla beraber başlıyoruz. Oturuyorum. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Elleri şöyle bacaklarımın arkasından tutuyorum. Sırtım düz. Burada yavaşça omurlarını geriye doğru yuvarla. Karnı içeri çek. Omuzlarını rahat bırak. Ve tekrar yukarı kaldır gövdeyi. Hazırsak başlıyoruz. Gövde yukarıda. Nefes al. Nefes ver. Omurlarını teker teker geriye doğru bırak. Ve buradan tekrar yukarıya yüksel. Omurga düz. Uzuyor yukarıya. Tekrar nefes al. Nefes vererek omurlarını bıraktın. Çok küçük. Sadece orada ısınsın, hareket etsin. Ve yukarı. sekiz tane daha yapıyoruz. Geriye doğru yuvarla omurlarını. Ve tekrar gel, sırtını düzleştir. Son yedi. Getir omurlar C'de. Ve yavaşça tekrar dik otur. Son altı. Git geriye. Ve gel, sırtı dikleştir. Git geriye. Kaldır gövdeyi. Burada nefes al, nefes ver. Son dört. Boynu da içeri aldım. Üç. iki ve son. Şimdi sırt üstü yaptık. Buradayım. Eller kalçanın yanında. Bir sağ ayağımı tabletop'a kadar çekip bırakıyorum. Sonra sol ayağımı çekip bırakacağım. Eller yerde. Hazır. Çek dizi kendine doğru. Bırak. Şimdi diğeri. İki bacak bir sayı. Bir. İki. Karnı sık. Isınıyoruz şu an sadece. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi.
sekiz, dokuz ve son. Ayakları kalça genişliğinde açık yere koydum. Burası rahat edecek mesafede. Böyle çok sıkıştırıp ya da çok uzağa bırakmıyorum. Rahat edecek mesafede. Şimdi burada bel omurlarını ısıtalım. Burada ekstra belimi açıyorum. Pubiyi içeri doğru yuvarladım. Ve yavaşça kendimi çekiyorum. Bel boşluğunu kapatıyorum. Pubi yukarıda. Tekrar aşağıya doğru bırak. Ekstra bel boşluğu var. Ve çek kendine doğru. Eller yerde olsun. Aç karnı. Burada kapat, göğüs kafesini de kapat. Tekrar. Aç pubiyi. Çek kendine. Son üç tane daha. iki ve son. Bıraktım. Ayakları tabletop pozisyonuna getiriyorum. Bu açıya dikkat ettim. Topuklarını düşürme. Kollarını aç iki yana. Burada avuç içlerini yere koydun. Omuzlar rahat. Dizlerim birleşik hareket yaparken dizleri ayırmıyorum. Burada kürek kemiğin yerde kalsın. Kalçayı bir sağa doğru devireceğim. Sonra sola doğru. Hazır. Ortadan başlıyoruz. Götür kalçayı. Kürek kemiklerin yerde kalsın. Diğer tarafa doğru. Küçük, hafif yan karında devreye girsin, ısınsın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Bırak. Şimdi ayakları yukarıda tutuyorum. Dizlerim hafif bükülü olacak. Kürek kemiklerimin alt ucuna kadar yükseleceğim hareketi yaparken. Yerde yatıyorum. Sırt üstü, kollar uzun. Kalk, ellerin arkasında parmak uçlarını birleştir. İyice sırtını kaldırıyorsun. Burada gövdeyi kaldırıyorum. Dizleri kendime doğru çekip yapmıyorum hareketi. Sadece gövde aktif olacak. Hazır. Kollar yukarıda. Nefes al, ver nefes. Bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, beş tane daha. beş, dört, üç, iki ve son. Dinlendik. Şimdi elleri kalçanın altına şuradan hafif yerleştiriyorum. Daha önce de söylediğim gibi elleri şöyle belime koymuyorum. O zaman ekstra boşluk oluşuyor. Kalçanın altından alıyorum ki burada beli desteklemek için. Ayaklar yukarıda dümdüz. Burada tutamıyorsanız eğer dizler hafif bükülü olabilir. Hareketi yaparken sırtını ve belini yerden kaldıracak kadar indirmeni, indirmenizi istemiyorum. Sırtı ve beli yerde tutarak hareketi ne kadar indirebiliyorsam o kadar indiriyorum. Hazırsak beraber başlıyoruz. Parmak uçları point. Bacakları indirirken nefes al, çek, ver nefes. bir, iki, kaldırma sırtını belini yerden. üç, dört, ver nefes. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş tane daha. beş, dört, üç, iki ve son. Ayakları teker teker yere koydum. Şimdi burada gövdeyi kaldırıyorum. Tekrar söylüyorum, kürek kemiklerinin alt ucuna kadar yükseldim. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Buradayım. Bir sağ parm-, bir sağ ayağımın topuğuna dokunacağım, bir sol ayağım. Burada sadece göğsümden yukarısı hareket edecek. Burası sabit. Hareketi yaparken burası böyle böyle dönmeyecek. Karnı sıktım. Kaldırdım gövdeyi. Yanlara gittikçe nefes veriyorum. Hazır. Nefes al. Ver nefes. on daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Güzel, karnı güzel hissettik. Eller tekrar kalçanın altında, ayaklar dizlerden bükülü. Burada hareket ters mekik gibi düşünün, daha çok alt karın devrede olacak. Bacakları indirip karnı sıkıp kalçayı ve beli yerden kaldırıyorum. Burada ayaklarını başına doğru götürmekten ziyade daha çok yukarı doğru uzatmaya çalışın. Hazır. İndir bacakları, nefes al, ver. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş daha, dört, üç, iki ve son. Dinlendirdik. Şimdi oturur pozisyona geldim. Burada oturma kemiklerimin üzerindeyim. Eğer karın kaslarınız biraz daha kuvvetliyse hareketi bacakları yukarıda tutup da yapabilirsiniz. Ama burada dikkat etmenizi istediğim, hareketi yaparken dizler dönmesin, bacaklar sabit. Yoksa topuklar yerde, omurga hafif C'de ve geride. Burada yapabilirsiniz hareketi. Yanlara döndükçe nefes vereceğim. Hazır. Nefes al, yanlarda ver. Dön göğsü. üç, dört. İyice göğsü ve başı dön. yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on daha. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Bıraktım. Uzattım ayaklarımı. Elleri bu şekilde yere koyuyorum. Kaldırdım. Gövdeyi geriye doğru götürürken ayakları uzatıyorum. Sonra ikisini de ortada birleştiriyorum. Hazır. Uzan. Nefes al, ver nefes. üç, dört, beş, on daha. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son.
Yine oturma kemiklerinin üzerindeyiz. Omurgayı hafif geriye doğru götür. Ayaklar yukarıda. Burada kısa kısa nefesler vererek on tane yapacağız. Hazır. on saniye kalacağız aslında. Nefes al, ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Bıraktık. Şimdi yüzüstü yatıyorum. Yüzüstü pozisyona geliyoruz. Burada otuz saniye plank duruş yapacağız. Duramıyorsanız eğer otuz saniye siz beliniz ağrıdığı noktada bırakabilirsiniz. Ben dirseklerimin üzerinde duracağım. Ayak parmak uçlarımı mata taktım. Geliyorum emekleme pozisyonuna. Burada koy dirsekleri. Burada karın, kalça, bacak aktif ama siz daha çok karnı sıkıyorsunuz ve dizlerinizi bükmeyin. Bacakları ve kalçayı da sıkın hareketi yaparken. Geldim pozisyona, hazır. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on daha, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Gel çocuk pozuna. Şimdi buradan yan karnı devreye sokacağız. Yine dirseklerin üzerinde plank duruşundayız. Şunu geldim, buradayım, gösteriyorum. Kalçayı yandan sanki yanlara doğru dokunduruyormuş gibi götürüyorum. Sonra diğer tarafa doğru. Hazır. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Gel dizlerin üstüne. El bileklerimi yere koydum. El bileğim omzumla aynı hizada olacak. Eğer bu duruşta bilekleriniz ağrıyorsa eğer yumruk yapıp koyabilirsiniz elleri. Tekrar plank pozisyonuna geliyorum. Burada yine yan karın aktif. Dizimi bir sağa doğru bir sola doğru çekeceğim. Hazır. Çekerken nefes ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on daha, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Çocuk pozuna gel tekrar. Hadi son bir karın hareketi daha. Sırt üstü yattık. Mekik çekerken bu şekilde kenetleyip elleri, başı böyle yapmıyorum. Çeneyle göğüs arasındaki mesafeyi koruyorum. Dirsekler açık. Burada elleri başına bırak. Ve bakışların göbek deliğinde olsun. Boynu burada tuttuğunuz zaman boyun askıda kalıyor ve boynu daha çok hissedersiniz. Hafif bu şekilde yapıp elleri bıraktığınızda boyunda bir ağrı olmaz. Buradayım. Ayaklarımı tabletop pozisyonuna aldım. Burada yanlara giderken neye dikkat ediyorduk? Sadece dirseğimi değil, koltuk altıma dizime doğru dönüyorum. Yani burada göğsüm ve başım çaprazı gösteriyor. Yanlarda nefes vereceğiz. Hazır. Nefes al, ver nefes. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Dinlendik. Şimdi esnemeye geçelim. Karın çalıştığımız için karnı biraz daha çok esneteceğiz. Dizlerimin üstüne geliyorum. Parmak uçlarımı mata taktım. Topukları tut. Burada kalçayı ve karnı öne doğru getir. Başını geriye doğru bırak. Önce başını kaldır. Yavaşça kalça indirdim. Topuklarımı şu şekilde açık basıyorum. Dışarıda, yanlarda, geriye doğru burada. Yat sırt üstü, hem üst bacak ve kolları uzat. Karın esnesin.
Dirseklerini koy ve yavaşça kalktık. Şimdi yan karın esnetelim. Bağdaş kurarak otur. Hareket yaparken kalçanın kalkmasına izin verme. Burada dirseğini yere koy. Burayı yere doğru it ve şöyle yana doğru iyice esne. Burası esneyecek. Diğer tarafa doğru. Dirseğini koy. Kalçayı yere bırak. Bıraktık. Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum da yazın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Hoşçakalın.